Hepinize merhaba arkadaşlar. Kalan videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bayağıdır Minecraft çekemiyordum. Ve ayrıyetten de e, bir ilk yapalım, bir başlayalım dedim ve Minecraft'ın ilk serisi birinci bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Yani devam ediyoruz. Bakalım. E, ben e, önceden geldim tabii ki de köye. Asası geldi. Şeye gerek yok. Ben köye geldiydim de. O yüzden eee birazcık topladım bir şeyler ama çok da bir şey toplamadım yani. Aa, burada crafting varmış. Crafting'imizi alalım. Boşuna tahta parçası yapmayayım. Yatak aldım. Ee, yatak almadan diğerleri varsa aldık zaten. Envanteri doldurmayacağım. Çok da bir e, yapmak istemiyorum. Sandık yok mu? Yokmuş. Tamam ama e, meşale toplayacağız kesinlikle. Meşale çünkü e, yok. Kömür de bulamam bu çölde. Çöldeyiz arkadaşlar. Ayrıyetten de bilmiyorum ya. Oyun arkadaşlar deve gelmiş. Ee, yoktu galiba. Aa, ne vurdu lan? Ha, kaktüsmüş. Burada bir ev daha var. Ya burası aynı şey ya. Mardinli evler var ya. Onlar gibi. Mardin'e gidenler var mı? Ben gitmedim. Gidenler varsa arkadaşlar Mardin'e e, yazsınlar bana. Arkadaşlar Mardin'in plakası kaç? Bana lütfen yazın. Yazanlara kalp atacağım. Şuraya çıkalım. Aa, sandık çıktı. Kaktüsü boş verdi ama kaktüste de bazı şeyler yapabiliriz. Ama şu an kaktüste bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden almayacağım. Oo, oo, oo. Şey unuttuk. Meşale varmış orada. Meşale alalım. Abi köyde istediğinizi alın gidin ya. Ama tahtalı köy olsaydı daha iyi olmaz mıydı? Tahtalı köy değilse böyle tahtalı köy. Neyse. Meşale var. Alalım bunu. Bunu da alalım. Hop. Bunu da aldım. Bunu da kaç dakika olmuş? İki dakikada. Çıkarız şimdi. Oho! Zümrüt. Evet, çok güzel. İlk zümrütü bulduk. Buğday da aldık. Sonra bu şekilde oyuna deve gelmiş arkadaşlar. Hiç haberim yoktu. Yani ve bayağı ya tavşan eti çıkıyor. Şu saman balyalarını da alalım da lazım olur. Buğdayımız bitecek ve ekmek yapacağız. Ekmeğimiz yok. O yüzden e, bazen lazım olabiliyor yani saman balyaları. O yüzden alacağım.
Çok da almayacağım. Şuraya yazsak yeter zaten ya. Envanteri boş boşuna işletmeyelim. Bir de videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Arkadaşlar zaten şimdi yeni bir uygulama kullanıyorum. Ee, istediğim şekilde oyunu durdurup tekrardan başlatabiliyorum. Abi o değil de. Köylülerin hı hı demesi beni öldürdü. Şu an yirmi iki tane buğdayımız ve sekiz ekmeğimiz var. Ekmek bir değişik duruyor ya. Rengi mengi gerçekten yani çok beğenmedim yani. Neyse şöyle bakalım ne olacak. Ya abicim ne diyorsunuz, Allah Allah. Bakın demir golem hala bir şey yapmadı bana. Niye yapmıyorsun lan? Yavşan Ali. Ben biraz da zaten seni öldüreceğim. Merak etme. Merhabalar. Hihi. Şöyle. Adam merdivenden. Neyse. Bu köyde bir işimiz kalmadı. Geriye kalan ne kaldı arkadaşlar? Tabii ki de şu demiri bir öldürelim. Golemi yani. Demir golem bunlara. Aa bak geldi geldi geldi. Hemen koş. Koşmamız lazım yoksa bizi öldürecek. Vurdu galiba. Ne oldu? iki üç kere vurdu hemen geldi bakın. Gel gel gel. Adam yanıma geldi. Allah. Neyse arkadaşlar, e, bu bu da reklam ama e, sponsor değil. Çok özür diliyoruz. Neyse bu bayağı bir uzun olacak galiba bu videoda. Ne olacak anlamadık ya. Reklam hadi git artık. Hadi canım hadi. Hadi canım hadi. İnşallah demir golem bizi öldürmemiştir arkadaşlar. Değil mi? İnşallah. Öldürmüş ne yazık ki. Neyse arkadaşlar e, bu bölümlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.